Selamünaleyküm güzel kardeşlerim. Bugünleriniz hayırlı ve güzel geçmeyi Cenab-ı Rabbül Alemin'den temenni ederim. Sevgili kardeşlerim, biz imtihanımızı yaşarken veriyoruz. Hiçbir kimse demesin ki ben bu dünyada Allah'ın imtihanını görmeyeceğim demesin. Allah'ın verdiği bazı imtihanlar hafiftir, bazı imtihanlar ağırdır. Cenab-ı Rabbül Alemin ağır imtihanından korusun. Allah'ım tüm kardeşlerimi kötü hastalıklarla karşı karşıya getirip hasta sahiplerini zor duruma düşürmesin sevgili kardeşlerim. Şimdi ben o gün de söyledim. Yine bugün de söyleyeceğim. Tüm gelmiş geçmiş peygamberlerimizden hiçbir tanesi ne zengin imiş ne de serveti varmış. Sadece Yüce Rabbim onlara güç kuvvet vermiş, ilim irfan vermiş, bilgi vermiş, melekleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hizmetçi etmiş. Diyeceksin ki sevgili kardeşlerim, melekler peygambere hizmet eder mi? Melekler hepimize hizmet ediyor kardeşim, biz farkında değiliz. Konuşmamıza, elimize, ayağımıza, hareketimize, aklımıza, fikrimize, zihnimize, yediğimize, içtiğimize hepsine Cenab-ı Rabbül Alemin melek görevlendirmiştir. Hepsi o yönlendiriyor, biz de yapıyordur elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Alemlerin sahibinin neyi yok kardeşim? Sevgili kardeşlerim, tüm meleklerin hocası Cebrail aleyhisselam. Bunu bilmenizde yarar var. Dört melek anarız biz ama fakat en büyük melek nasıl ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyanın son peygamberi olarak Cenab-ı Rabbül Alemin yaratmış, Cebrail aleyhisselam'ı da Cenab-ı Rabbül Alemin tüm meleklerin hocası olarak yaratmıştır.
Bütün melekleri Cebrail aleyhisselam yönlendirir. O mübarek yönlendirir kardeşim. Sevgili kardeşlerim, hepiniz de bildiği gibi her insanın en yakınındaki olanlar önce Cenab-ı Rabbül Alemin ismini andığın zaman ondan sonra melekleri vardır. Bizim kalbimizde Cenab-ı Rabbül Alemin ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere yapmış olduğu hocalık ve öğretmenliği vardır. Sevgili kardeşlerim, ben öğretmen dediğim zaman Peygamber Efendimiz'e sakın yanlış düşünmeyin. Çünkü Cenab-ı Rabbül Alemin neyi emrettiyse Cebrail Aleyhisselam'a o mübarek Cebrail geldi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme aynısını ve noksansız olarak birletti. <coughs> Özür dilerim güzel kardeşlerim. Ancak ki biz Peygamber Efendimizin yaptıklarını birbirimize sorduğumuz zaman, yapıyor mu dediğimiz zaman bazen evet diyoruz. Ama diyoruz ki peygamberi seviyor musun? Seviyorum. Peki yaptıklarını yapıyor musun? Kardeşiniz Hasan olarak ben düşünüyorum şu anda. Ben Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğunu Allah'ın emri üzerine hepsini yerine getirdiğime pek inanamıyorum. Ama mücadele veriyorum yapmak için. Yani inanamıyorum derken inanç şeyinde değil. Yani tamamını yapabildiğime inanamıyorum. İnşallah da tamamını yapabildiğime Cenab-ı Rabbül Alemin kabul eder. Sevgili kardeşlerim, her şeyin başında Bismillahirrahmanirrahim vardır. Her şeyin başında Ya Allah, Ya Bismillah, Ya Habib, Ya Resulallah vardır. Güzel kardeşlerim, sevgili kardeşlerim, Cenab-ı Rabbül Alemin bizleri imtihan eder. İmtihan neyle yapılır? Güzel kardeşlerim, İmtihan hastalığıyla yapılır. İmtihan evladıyla yapılır. İmtihan annesiyle babasıyla yapılır. Biz acaba bu imtihana şükrediyor muyuz veya etmiyor muyuz? İnşallah şükrediyoruz. Şükretmeye de devam edelim. Çünkü neden?
Bir insanın kendi kendine yaptığını bir dünya bir olsa yapamazdır. Onun için biz günahtan kaçalım, Allah'a şükredelim, Allah'ın verdiğine hamd edelim, hamd edelim, şükrolsun ya Rabbi sana. Sen bana bunu layık gördün ki sen bana bu derdi verdin, sen bana bu yokluğu verdin, sen bana bu işte dar gelirliği verdin, sıkıntıyı verdin diyelim sevgili kardeşlerim. Şimdi Cenab-ı Allah dürüst olan kullarına asla, dürüst olan kullarına hiçbir maddi sıkıntı çektirmezdir. Bir yerde mutlaka rızk verirdir. Cenab-ı Allah'ın vereceği rızk hiç bitmezdir, bitmemiştir. Açlıktan ölen kimse kesinlikle yoktur sevgili kardeşlerim. Eğer ki yöneticiler tuttu da mahkum etti, kapattıysa bir yere, aylardır perişan olduysa o ayrı, onun hesabını Cenab-ı Rabbül Alemine o kişiler verirdir. Ne sen verirsindir ne de ben veririmdir. Güzel kardeşlerim. Şu aziz mübarek günlerde tüm dualarınızı, ellerinizi kaldırıp Allah'tan dilediğiniz dile yaptığınız dualarınızı güzel kardeşlerim dünya Müslümanlarına hediye etmeyi unutmayınız. Mutlaka yapınız kardeşim. Hepimizin eğer duasını Cenab-ı Allah kabul etmese dahil birimizin duasını kabul etse hepimize mutlaka intikal ederdir sevgili kardeşlerim. Bunu unutmayalım yani. Namazlarımızda neden hocalarımız söyler sık sık der şeyde farz namazlarında neredeyse omuz omuza değmeyi. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki ne? İşte namazlarda omuz omuza değdiğiniz zaman bir tanenizin eğer ki Cenab-ı Rabbül Alemin namazını kabul ettiyse hepinizin namazı kabul olmuştur der. Güzel kardeşlerim. Bunlar kardeşiniz Hasan Dağ'ın sözü değildir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sözleridir. O güzel peygamberimizin sözleridir. O dünyanın son peygamberidir. O dünyanın son Kur'an-ı Kerim'i inen peygamberidir sevgili kardeşlerim. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sizlerle yarın tekrar görüşürüz inşallah. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun. Selamün aleyküm. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. El azim, el kerim, el rahim. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Cenab-ı Allah'ım söz veriyoruz günah işlememek için. Sen bizlere güç kuvvet ver ya Rabbi. Nefis şeytandır. Şeytanı bizden uzak tutmayı sağla ya Rabbi ya Resulallah. Biz çalışıyoruz, sen bize yardım eyle ya Rabbi ya Resulallah diyerekten İzalillahil Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Muhammed Mustafa'ya selavat. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Hayırlı günler güzel kardeşlerim.